Benim adım Elvin Ada. Erzurum'dan geliyoruz. Buraya Kapadokya'ya gelmeye geldik. Peri bacalarını gezmeye geldik böyle. Gün batımı izliyoruz. Ondan sonra işte güzelmiş buralar. Rüzgardan mı oluşmuş herhalde? Kapadokya çok güzel. Bütün çocuklar buraya gelsin.
Tek kelimeyle muhteşem, eşsiz bir manzara, eşsiz bir güzellik, büyülenmemek elde değil. Gün doğumu, gün batımı tamamen herkesin kesinlikle görmesi gereken nadide yerlerden birisi diyorum. Çok güzel, çok etkilendim.
Buraları gezmek için torunlarımla geldim. Dünyanın en iyi harikalar diyarına geldik. Vatandaşlarımızın da diğer ülkelerden gelen insanlarımıza da buraların görmesini isteriz. Kapadokya bambaşka bir yer. Büyülendim. Sabah balonların burada uçmasını inşallah onu da göreceğiz. Gün batımını da şimdi çocuklarla, torunlarımla burada izlemeye geldik. Herkesin de burada izlemesini beklerim.
Kapadokya'ya geldim, Nevşehir'e. Her yıl tatilde buraya geliyoruz. Yani her seferinde geliyoruz, unutamıyoruz. Çok güzel manzaralar. Çok beğeniyorum. Herkesin gelmesini tavsiye ediyorum. Eşsiz bir duygu. Zaten ayda yılda bir kez geliyoruz. Çok beğeniyorum. Çok güzel.
Adayı bir çekelim.
Titriyorum. <laughs> Ya inanmıyorum sana. Abi, çok heyecanlıyım şu an. Hiç beklemiyordum. Biz hatta şeyi konuştuk, hani bir organizasyon var herhalde dedik burası için. <laughs> Yani çok güzel bir yer, burada teklif almak çok güzel. İnşallah etkileri de bir sonraki yıllara yansır. Yani burası kadar güzel ruhlu bir hayatımız olur. <laughs>
Bu kültürel güzel bir yerde bulunmak çok hoşumuza gitti ve gayet zevk alarak gezdik, eğlendik. Bunu da mutlu olması için planladım ve en güzel yer olarak burayı düşündüm. İki manzara bir araya gelince gayet güzel bir dünya harikası çıktı ortaya.
Hangi haber kanalı?
It's done. Let's go.
Yeter mi?